Anahtarla açık konuma getiriyoruz. Işığın açık kalma süresi 2 saniyeye getirdim örnek olarak. Işığın kapalı kalma süresi, bunu da örnek olarak 2 saniyeye getirdim. Bu da ışığın çakma hızı. Bu da watt ayarı. Buradan lambanın gücünü yükseltip alçaltabiliyoruz. Dik konuma getirdiğimizde kapalı oluyor. Remote kısmına getirdiğimizde de bununla lambayı yönetebiliyoruz kumandayla. Bu şekilde.